Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yani bir gün anket yapmıştım. Ankette en çok Brawl Stars seçildiği için bugün Brawl Stars çekiyorum. Yani Brawl Stars'ta hemen bir oynayacağız bugün. Bugün Brawl Stars'ta oynayacağız güzelce. Tamam, şimdi ben en son Frank'ı almak için oynuyordum. Şimdi arkadaşlar ben hemen bir hesaplaşmaya gireyim. Çift hesaplaşma diyelim. Tamam arkadaşlar, şimdi bir çift hesaplaşmaya giriliyor. Yani arkadaşlar daha çok Brawl Stars videosu isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Çünkü kanalıma abone olursanız bana çok büyük destek vermiş olursunuz.
I don't want to say this twice.
Kanalıma abone olursanız bana çok büyük destek verirsiniz.
What a waste of resources.
Lütfen kanalıma abone olun, bana çok büyük destek verirsiniz. Arkadaşlar ben şu oyunun sesini biraz kısacağım. Allah. 5 yüklü Barley geldi. Allah arkadaşlar öldük ya. Ya ben Brawl Stars'ın çok pro bir oyuncusu değilim. Ne bekliyorum? Ya çalıda bekliyor ya. Abi öldürüleceksin orada. Gel lan sen buraya. Arkadaşlar yine öldük. Ama bunu benimkileri takip ederse bu benimkiler bulur onları. Arkadaşlar benim şu 3 falan yani düşmanların yerini gösteriyor. Yani ben o konuda kullanıyorum. Arkadaşlar şimdi aldıkları yeni sprey falan geldi. Oy 95 tane daha geldi. Oy biraz daha gelirse Frank'ı alıyorum yakında. 21 tane verirsem Frank'ı direkt alıyormuşum. Dur arkadaşlar ben hemen bir iki dakikalık bir hesap yapıp geliyorum. Arkadaşlar 19 elmasım kalırmış. Yani buna para verirsem 19 elmasım kalır. Bu yüzden bekleyeceğim. Çifte bela. Robot işgali. Robot işgali bayılırım. Zorluk normal. En zoru gelsin be. En zoru gelsin, herkes indir.
En zoru gelsin. Herkesi indiririm. En patlatan mermi bende. Robot geldi, robot. Gel lan, yakacağım şimdi çok. Bunu öldürdük. Daha kuleye hiç gelmedi bir şey. Ben etrafı dolaşacağım arkadaşlar biraz. Orada bir robot var. Orada bir robot var. Orada bir robot var. Orada bir robot var. İlk mermim de indi. Mermici yürü git. Kuleye zarar veriyorlar. Dördüncü dalga. Allah gel sen bana gel, bana gel. Gelsin gelsin. Kalede durmak en önemlisi. Siz onu indirin. Bu bende. Ay büyük boss geldi. Büyük boss'u harcamamız lazım. Patladı tamam arkadaşlar. Alayı gelsin. Bu kaleyi indiremezsiniz. Alayı gelsin. Yürü git. Allah Allah, alayı gel. Alayı da gelmesin lan. Tabi alayı gelsin dedik, altı üstü alayınız da gelmesin. Alayınız da gelsin lan, sıkıyorsa artık. Lan mermilerim bunlara yaramıyor. Lan mermilerim bunlara fazla yaramıyor. Allah Allah, bunlar geliyor, bunlar geliyor, bunlar geliyor. Benim iki mermim de gidiyor bunlar. Bunlar benim üç mermim de gider diye düşünüyoruz. 100 elmas veriyormuş bu bana. İkinci de bir 100 daha verecek. 3. Şimdi bakalım biz vs robotlar. Birinci dalga. Kar tanesi adı verilen bir Frank var bizde. Allah, burada şurada bir tane mermici var. Ölsün o mermici. Öl oğlum öl. Lan öl. Arkadaşlar siz kaleyi koyun. Ben başkalarını indirmek için gezdireceğim. Lan. Lan. Neyse bunu da harcadık. Lan. Kalemiz ölüyor ve siz cebeleniyor musunuz? Hah.
Bak mermiciler var. Oğlum her yerde saldırıyorlar. Büyük robot mu geliyor? Her yerde saldırıyorlar lan. Biz buradan her yerde gelen saldırıyı durduruyoruz. Lan! Allah Allah Allah, yürü gidin bir. Oh, take it so far. Alayınız da gelmesin dedik ama. Hep alayınız da gelsin mi dedik? Arkadaşlar ben şimdi şarkı söylüyor olabilirim. Aslında biraz da dışımdan. Neyse. Şimdi de arkadaşlar. Ve 8 bit oldum. Ve o video 8 dakika olmuş arkadaşlar. Tamam. O alayınızı harcarız. Alayınız gelsin. Yine alayınız gelsin diyorum. Ve şu an bunu korka korka söylüyorum. Ve dijital bir robotum. <coughs> Arkadaşlar. Lütfen abone olup like atar mısınız? Zaten bu zamanlarda hastayım biraz. Yani ama yapmazsanız da canınız sağ olsun. Yani bir şey demem. Bir şey demem yani. Yapmazsanız da canınız sağ olsun. Oradan biri geliyor. Hissettim. Oradan biri geliyor. Lan yu. Bir de babanızı çağırsaydınız. Çağırdılar.
Ömer, Murat Bey'e iniyorum, bir şey alıp geleceğim.
Babalarını da çağırdılar. Video çekiyorum, video. Arkadaşlar dev robot geliyor. Aha. Aha. Arkadaşlar bu şey.
Bu şey kaldığı sürece onu indirebiliriz. Lan makine indi ya. Makineden şuraya bir tane daha atıyorum. Bu şey bizi güçlendiriyor, sorun yok. Bu şey bizi güçlendiriyor ve biz onları rahatlıkla indirebiliyoruz bu şey bizi güçlendirdiği için. Ve ben de kalenin etrafına bu bariyerimsi şeyden bir tane ördüm. Sen git asıl lan. Tabi arkadaşlar bunun içinde kalırsak kazanırız. Allah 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 Allah, son saniye çok büyük saldırı yapıyorlar. İndirirdik o saldırıyı ama arkadaşlar oldu. Arkadaşlar şimdi bir yüzlük para daha geldi ve geldi yeni şey ama bu kroma kredisinden sonra yine 95'lik geliyor. Ay arkadaşlar pardon, oynamayı unuttum. Gelin lan alayınız gelsin. Dedik de o kadar da mı dedik? Allah iki tane geldi. Yuh ama. Ben sefere çıkıyorum. Büyük sefere çıkıyorum ben. Allah gelmeyin lan, büyük sefere çıktık altı üstü. Hayır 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 hayır. Hayır. Büyük seferdeyken kaleye saldırı yapmışlar. Ya. Ona saldıracağına bana saldır. Güçlendirici ha. Hayır, güçlendirici gidiyor. Güçlendirici gitti. Puh. Güçlendirici gitti ya. Lan büyük robot geliyor, koşun. Oy, ekstra güçlü. Ekstra güçlü, ekstra güçlü, ekstra güçlü.
8 bitler. Ateş! Ateş! Ay ay bana geliyor. Ateş! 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 Ben robotu uzaklaştırıyorum. Ateş! Ateş hadi, çok az canı kaldı. Hadi saldırın. Hadi. Hayır! Kazanmıştık ya. Daha da güçlü davranmamız gerekiyor bu sefer. Daha da iyi oynamam gerekiyor arkadaşlar. Şimdi başladık arkadaşlar. Şimdi benim en iyi yapmam gereken şey adamları çok iyi isabetli vurmak. Tamam, şimdi ben sefere çık. Siz kaleyi koruyun arkadaşlar. Ben sefere çıkıyorum. Size diyorum. Seferde şunları oyalayayım. Koruma seferi bu. Lan. Allah, iki tane sıkıştırdı arada beni. Lan üç tane gelmiş. Ben seferde iki kaleye saldırı olmuş. Ben seferde iki kaleye saldırı olmuş. Kimse ben seferdeyken kaleye saldırı yapamaz. Ya. Kimse ben seferdeyken kaleye saldırı yapamaz. Ya. Allah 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 Allah, bir tek ben kaldım. Allah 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 Allah, füze atıyor. Kaç kaç, füze atıyor. Allah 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 Allah, saldırın. Allah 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 Allah. Allah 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 Allah. Allah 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 Allah. Allah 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 Allah. Yürüyün lan, Allah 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 Allah. Lan. Kimse bir doğmuyor ya. İndirin şunları. 2000 kişi var orada. Nasıl yenelim? 2000 kişi var orada ya. Nasıl yenelim? Arkadaşlar bu video bu kadar yeter. Bugün yani bu videoda buraya kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Da görüşürüz.